Şunu bir getir. Şunu bir al. Bunu getir. <laughs> Düşüşe bak. Düşüşe bak. <laughs> Dur şimdi dur. Abi birazcık e, şımardık galiba biz. E, bu şımarıklığımızı ağzımızın ortasına vurarak <laughs> almasınlar bizden. Biz hemen gidelim. Oo, mor dede de geliyor. Turuncu dedem de geliyor. Turuncu dedemle mor dedem aynı anda bana gelecek. Maşallah kardeşlerim, harikasınız ya. Ben şu...
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Dur şimdi dur abi, birazcık e, şımardık galiba biz. Daha kazmam falan da yok. Senin base'den alacağım kazmayı.
Destekleyin beni.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Tam ifşalanmalık oyun var şu anda. Herkeste hediye V I P var. Bende hediye V I P yok. Birazdan derler ki iki üç oyun sonra Erşen Şen sen misin YouTuber mu lan bu falan diye böyle direktman öyle yaparlar. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hediye V I P ne işe yarıyor? Aa, hediye V I P konusu açılmaya başladı. Birazdan sende niye yok diye bana da çullanırlar. Bu arada videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı, yüzde ellisi, yüzde altmışı videolarımızı abone olmadan izliyorlar. Siz abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Eee sen niye burada bekliyorsun? Sen neden burada bekliyorsun? <laughs> Sen neden burada bekliyorsun? Aa, işte hiç olmadı bu. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı bu kardeşim. Hey buradayım. O ne? O ne? O ne? O neymiş? O neymiş? Peki bu son vuruş nasıl mı? O zaman ben buradan yedi tane gold'u alıyorum. Hemen merkeze doğru gitmesem, rush mı atsam acaba?
Olur olur, yeriz yeriz.
Onu bilemedim ben şu anda. Ne yapsam acaba ya? Bıkıyor insan belli bir süre sonra Emerald zengini olunca. Emerald botu olmayacağım ben bugün arkadaşlar. Ben bugün Diamond botu olmak istiyorum. Ben bugün bed botu olmak istiyorum. Bed botu. Bedleri kırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burayı alıp direkt oraya da geçebilirdim ama hazır aldığımız malzemeleri şimdi ölürsek ihtimaline karşı, rakibe kaptırmama ihtimaline karşı böyle yapsak da aslında fena olmaz.
Ne diyor bu?
Değil mi arkadaşlar? Ve şimdi kırmızıya doğru gidiyorum. Kırmızı Reis bakalım bizi karşılayacak mı? Bizi fark edecek mi? Onu bilmiyorum. Kırmızı Reis bizi hiç fark etmedi bile ya. Alo. Ha! Ha! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, sen ne yaptın? O gitti mi aşağıya? O da gitmiş. Şey, kırmızı da gitti, o da gitti. Oba, bir taşla iki kuş vurmuş olduk arkadaşlar. Sarı kırılmış zaten. Buradan biz sarıya gitsek ne fayda? Ama olsun. Bak bak bak, o geliyor reis. Bizim yatak gitti mi? Tamam gitsin, hiç problem değil. Bizim yatağımızın gitmesi hiç problem değil abi. Şöyle sanki geliyormuş gibi yapayım.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Şuradan alayım ben onları. Oradan alayım ben onları ya arkadaşlar. Ya hay, işte bu çok güzel oldu. Alayım demiştim. Ver demiştim. Yani sonuçta almak istediğimiz malzemeleri zort diye alırız.
Oha, ne diyor?
Yes, ama şu an var ya kesinlikle iltifat e, duyuyor olabilirim. Çünkü kulağım çınlıyor şu anda arkadaşlar. Kulağım çın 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 çınlıyor. Neden acaba? <laughs> Pembeye varabilecek miyiz acaba? Arkadaşlar pembeye ulaşabilecek miyiz acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Ben merkeze gittiğim zaman daha fazla kill alıyorum bu arada. Fark ettiniz mi onu? İşte on kill, dört bedle falan bitiyor oyunlar genelde. Bak yandan yana rush ata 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 gittik. Kaç killimiz var şu anda? Sürekli e, yana gidiyoruz. dört killimiz var. iki tane bed kırmışız. Ben bir de gittiğim zaman dört tane falan bedi zaten kafadan kırmış oluyorum ya. Hop. Evet. Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Ne tuzakmış bu kardeşim. Bitmedi gitti ya. Tamamdır, bitti şimdi. Ya biraderim sen neredesin? Alo. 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 Koruma dört oldum ben bu arada. <laughs> Rush atarken bile. Hiç merkeze gitmezken bile. Şöyle bir sakinleşelim. Pembe falan yol yapmış mı mideye? Buradan böyle boşluğa düştü. Bu neydi? Beni bunun için mi oyaladınız ya iki buçuk saat? <laughs> İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi merkeze gitmemeye inat ettim böyle. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim dedim. Rakip aşağı düştü. Bir de biz elli defa dolaştık turuncu diyorlar. Ee, tamamdır. Arkadaşlar birazdan YouTuber muhabbeti başlıyor. <laughs> YouTuber ranklı olduğunu anlamanın en önemli yolu. Bir salar mısınız, size saldırmayacağım, videodayım diyor. Aha. Birisi bana diyor ki e, turuncu diyor. Öteki diyor ki salar mısınız diyor. Dur bakalım acaba ne zaman anlaşılacağım arkadaşlar. Anlaşılma tarihim ne zaman olacak? Ve buraya da zıpla hop. Aşağıda in zort. Sen de geleceksin.
Nerede?
Gelmedin. Sen bilirsin. <laughs> Ben böyle kırayım. Ne haber? <laughs>
Senin yüzüne ne oldu ya?
İşte bu. İşte bu kardeşim. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yuuu. Harika. Az kalsın YouTuber olduğumuz anlaşılacaktı. Çok korktuk değil mi arkadaşlar? Mide gitmek için şu an bahane uydurduğumu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Adam zaten bitirdi onu. Ben mide sadece böyle bir bakayım diye gidiyorum. Böyle acaba midde ne var? Midde durumlar nasıl? Onu öğrenmek için gidiyorum. Asla Emerald toplama niyetinde değilim arkadaşlar. Bu arada bana doğru gidecek. Yeşil midin merkeze doğru geliyor. Oradan bana doğru gider veya bana şimdi gelir. Gel buyur kardeşim. Gel buyur. Gel buyur kardeşim, gel buyur. Hop, kaçmaya birazdan başlarsın.
Yok ya.
Kaçmaya birazdan başlarsın kardeşim. Hiç merak etme.
Hiç merak etme, kaçmaya birazdan başlarsın. Gelin kardeşler, gelin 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 gelin. Şöyle yapalım. Ah canım benim ya. Ah canım benim ya. Ah be güzelim ya. Ah canım kardeşim benim ya. Neden peki bana gidiyorsunuz arkadaşlar? Normalde bir ateş topum falan olurdu bu saatlerde ama ateş topum yok. Hii, kaçıyor.
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Kaçıyor. Mükemmel bir şekilde kaçıyor hem de öyle böyle değil. Kaçıyor. Bum. Yuh.
Abi dedik, bağrımıza bastık.
<laughs> Şuraya geleyim ya madem öyle. Buraya geleyim. Senin base'ini gözünün önünde de geleyim böyle bir tane diamond set alayım. Ne hissedersin? Ne hissedersin? Şu senin base'in burada diamond set almışım. Ne hissediyorsun şu anda? Ah be abim ya. Bir koruma iki olalım. Şunu bir yiyeyim ya. Şunu ben bir yiyeyim. Bum. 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 Son vuruş. <laughs> Son vuruştan sonra gerçekten bayağı bir üzüldüm sana kankam. O yüzden hiç seni hiç dokundurmadan keseceğim. Dediğimi de yaptım. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Bayağı eğlenceli, bayağı tatlı oyunlar oluyor. Merkezde insanlar bizi kovalıyor. Blok koyuyorum ben, proyum ben olup <laughs> elma yiyor ama yine arkamızdan takılıp yine de kesiliyor. Ah be yeşil kardeşim. Yeşil miydi daha deminki ya?
Ne bileyim abi.
Elma yedi, mitte kaçtı. Ben kaçtım, beni kovaladı. Ama finalde, finalde kardeşim çok güzel kapıştık. Kırmızı bana doğru yükselmeye başladı mı brom? Çünkü sen yükselirsen oyun tatlı olur. Ben artık komşularla bridge'de fight yapmak istiyorum. Bridge, bridge. Ben bridge'de fight yapmak istiyorum artık. Yeter. Ne oluyor ya? Aa. Aa. Düştün mü lan yoksa? Şunu bir kapatalım. Şunu bir yiyeyim ben. Şunu bir getir. Şunu bir al. Bunu getir. <laughs> Düşüşe bak. Düşüşe bak. <laughs> Arkadaşlar ya. Ne olur artık bak böyle komik olaylar bizim başımıza gelince ben gülmekten yarılıyorum bak. Gerçekten çok bir fena gülüyorum. Sonra diyorsunuz ki Erşen abi rakiplerle niye öyle gülerek oynuyorsun? Sıfır canı var Reis'in. Bir şekilde canını fullemenin derdine düşmesi lazımken <laughs> gidiyor orada. Bedeni kaplamaya çalışıyor sıfır canla. Kesinlikle rakiplerin diamondlarına çok saygılıyım. Kesinlikle rakiplerin diamondlarında asla gözüm yok arkadaşlar. Dur şimdi dur abi, birazcık e, şımardık galiba biz. E, bu şımarıklığımızı ağzımızın ortasına vurarak <laughs> almasınlar bizden. Biz hemen gidelim. Oo, mor dede de geliyor. Turuncu dedem de geliyor. Turuncu dedemle mor dedem aynı anda bana gelecek. Maşallah kardeşlerim, harikasınız ya.
Ben şu...
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Dur şimdi dur abi, birazcık e, şımardık galiba biz. Böyle bir şeyin benim başıma gelme ihtimali? Pekala arkadaşlar, şimdi size bir şey sormak istiyorum. on dört tane Diamond'ı nasıl kaptırdım? Ah canım kardeşim benim ya. Gel buyur, gel buyur. Biz çok misafirperver insanlarız, biliyor musun?
Anlıyorum.
Sana iyi oyunlar. Sana iyi oyunlar kardeşim. Sarı da geliyor arkandan. Hadi sana iyi oyunlar. Daha... Aa, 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 hey, hey. Sarıyla o teammiş. Sarıyla o teammiş abi. Bir dakika durun. Sarıyla mor team olduğunu yeni anladım ben. Wow, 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 wow. Yo değil, sadece orada bana bir taktiksel bir cross team yapılmış. Ağlamaya gerek yok. Sanırsam cross teamler çift Ender Pearl, iksirler, altın elmalar falanlar filanlar alınsın ve gidilsin. Yine bir cross team vakasıyla karşı karşıyayız kardeşim sanırsam. Bakalım bakalım ne yapıyorlar şu anda. Ama mor bana eğlenecek şimdi. Peki o konu hakkında bir düşünceleriniz neler? Birazcık bayılacak. Merhaba mor, geliyorum kardeşim. Sakın ha sakın base'inden ayrılma. Yardırmaya geliyoruz kardeşim. Daha kazmam falan da yok. Senin base'den alacağım kazmayı.
Destekleyin beni.
Bu ne lan? Golem taktiğini kullanan var mıymış hala? Hop. Şöyle bir kaçalım. <laughs> Gel seni bir üzelim. Bir tane daha mı golem atacaksın? Bir tane daha mı golem? Oo iyiymişsin ha. Fena değil, fena değil. Fena değil, fena değil. Hop fena değil. Ama ben alırım ya. Ben alırım brom. Yes. Güzeldi. Şöyle içelim bütün iksirlerimizi ve Golem amcaya doğru gidelim arkadaşlar. Golem amca birazcık sinirli. Golem amca birazcık üzgün. Golem amca birazcık tedirgin. Neden? Ne bileyim ben. Ne yapıyorsun dayım? Ne yapıyorsun dayısı? Ne yapıyorsun gülüm? Yay! Şimdi burayı kapatma vakti. Şimdi burayı kapatma vakti. Gel bakayım. Şöyle bir gelelim. İçeri doğru bir girelim. Bravo. Ne yaptınız ya? Evet. Huh. Güzel maçlardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bye bye.